Şu dağa tırmanınca var ya, orada ayrılıyorlar. Şeyle beraber çekeceğiz.
Kızılkuyu Ceylan Üretme İstasyonumuz 2005 yılında 86 bireyle 230 dönüm alanda kurularak faaliyete başlamıştır. İlk kurulduğunda 86 adet olan ceylan sayımız bugün itibariyle 460 sayısına ulaşmıştır. Dolayısıyla bu yüksek rakama ulaştığımızdan dolayı bunların salım programı gerçekleşmektedir. 2020 ve 2021 yıllarında Urfa ceylanımızı Şırnak Cudi Dağı'na 40 ve 50 grup halinde toplamda 90 adet salım yapıldı. Dolayısıyla oraya da ceylanlarımız yerleşti. Bugün itibariyle sayılarının yapılan envanterde 132 adet olduğunu tespit ettik. Dolayısıyla bu seneki programımızda da 30 adet Cudi Dağı'na, 30 adet de mevcut bulunduğumuz hemen dış mekan olan Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'na salım yaparak 60 adet, toplamda 60 adet bireyimizi 2024 yılı içinde salımını gerçekleştireceğiz.
Üretme istasyonumuzun hemen dışındaki 153 bin dönüm arazi de yaban hayatı geliştirme sahası olarak tescilli. Dolayısıyla bu alana da salımlarla yaban hayatına katkıda bulunuyoruz. Şu an yaban hayatı geliştirme sahasındaki birey sayımız 432'ye ulaşmış durumda. İnşallah yeni salımlarla bu sayıyı artıracağız. Ayrıca o sahada da meydana gelen doğumlarla kısa sürede 500 ve üzeri rakamlara ulaşacağız. Geçen sene ve bu sene yavru sayısı ortalamanın oldukça üzerinde gerçekleşti. Normalde 50-60 birey doğumla bu topluluğa katılırken 2023 yılında 130 adet, 2024 yılında da 175 adet doğum gerçekleşti. Bunlar beklediğimiz sayının üstünde. Dolayısıyla bu sene oldukça bereketli oldu yavru açısından. Bu da bizim salım programımızdaki sayıların biraz daha yükseltilmesine sebep oldu. Şimdi Urfa Ceylanı bu yörenin ilk zamanlardan beri asli türü. Zamanla ama doğal sebepler ama insan baskısıyla nesli tehlike altına düşmüş ve genel müdürlüğümüz de bunu bir görev bilerek bu neslini, bu hayvanın neslini devam ettirmesi için gerekli tedbirleri alarak bu üretme istasyonunu kurmuş. Amacımız eski yaşadığı yerlere tekrar bu neslin devamını sağlayacak şekilde eski yaşadığı yerlere bırakarak buralara tekrar tutunmalarını sağlıyoruz.
Sen de vur. Git vur sen.